Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir ile Brawl Stars oynayacağız. Çift saçmada. Saat 7:47 geçiyor. Sabahın köründe kalktım, video çekmeye başladım direkt. Çünkü saati ayarlamışım zaten. Arkadaşlar bu arada biz çarşamba günü bir yere gideceğiz. Video gönderemeyebilirim. Aslında gönderirim, onlarda internet var abi. Aynen. Gönderirim, tamam. Sıkıntı yok. Tek attı. Frank'cim sen öl. Sana bir ulti. Ay pardon, ne yaptım ben? Şu Frank sen git. Sen de git. Of, olmadı. Şöyle sana ulti basalım. Öldü sonunda. Şu enerjiyi ben alsam var ya, kim o gelirse gelsin, kim olursa olsun tek atarım. Şurada pusayım. Şimdi herkes buraya gelecek. Hı. Bul gelsin, bul. Sen alma sakın, sen alma. Yine öldü. Bakın şimdi ya da yok, bunu bir şey yapmama gerek yok. Sen öl. İki tane var hem de. Bakın şimdi şunu alsın. Beni de hızlandırdı. Abi bu da hemen ölüyor ya. Resmen tek ben oynadım burada. Bul gel gel. Hatta ben senin dibine mi gireyim? Şaka yaptım, bul. Bul gelme. Gel. Oğlum bul zorlama ya. Öleceksin ya buraya. Oğlum bul. Bu ultisini atarsa var ya ben biterim. Ha, bittim. Ya abi hepsi takım arkadaşım yüzünden. Al işte. Tek gireceğim. Çünkü bazen başkaları yerinde hep kötü oynuyorum arkadaşlar. Heh. Arkadaşım geldi bu arada. Çift savaşma yapalım. Sen ben videoyu durdurayım. Çift hesaplaşma yapsın hemen. Evet arkadaşlar, oyuna girdim.
Şuradan şu kutuyu kırayım da. Bir çok az vuruyor ya. Tamam sen al onu. Bir alırım. Abi herkese buna doluyor bu arada. Ben de dolu. Eksik kalmıyor. Yüzüm gözükmüyormuş. Şu bir Max gelemez buraya. Abicim sen git. Sen kimsin? Sen de git. Bu benim her türlü benim alacak. Ya abi niye alıyorsun ya? Abi öldün işte. Oha. Bir tane çık alamadım ya. Ve öldüm arkadaşlar. Kendi kendime öldüm. Arkadaşlar bu arada benimle savaşmak isteyenler ID'sini yazabilir yorumlarda. Ve merak etmeyin, hesabını çalmam gerçekten. Haydi zaten beraber savaşalım. Arkadaşlar bu yanındaki arkadaş onun birçok hesabı vardı ve çalındı. Bir 11 binlikti, 10 binlikti, bayağı vardı, kupaları bayağıydı. Çaldılar, nasıl çaldılar bilmiyorum. Bir arkadaşım hesabını da çaldılar. Kilitlendi hesabı, birden fazla giriş yapıldığı için. Kim alır sizce? Ben şunu... Oha. Tamam abi sen aşağıdan git, aşağıdan. Tamam. Ben bu büyüyle Piper'a taktım arkadaşlar. Of Spike. En sevdiğim iki efsaneden biri. Şu arkadaşım gelsin, şu yükleri alayım. Almam gerek. Gel abi sen çabuk. Abi bayağı vuruyor, sağlam vuruyor yani. Ve arkadaşlar ikinci olduk. Ama iyiydi. Tekrar.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.